Türkiye Aşçılar ve Pastacılar Birliğince düzenlenen Dondurma ve Tatlı Fuarı başkentte açıldı. Altınpark Fuar Merkezi'nde açılan fuar, depremin yaşandığı Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana ve Hatay'dan esnafın katılımıyla gerçekleşti. Maraş dondurması, baklava, künefe gibi tatlıların satışa sunulduğu stantlarda, yöresel ürünlerden fuarı ziyarete gelen vatandaşlara da ikram edildi.
Bizim işletmemiz Pazarcık'taydı. Pazarcık Narlı bölgesindeydi. Bizim fabrika da zaten e, komple depremde yıkıldı. E, biz başka bir fabrikada mesela üretim yaptık bu sene. Yaralarımızı atlatmak için biraz çaba gösteriyoruz, uğraşıyoruz.
Ücretsiz ikram edilen Maraş dondurmasından tatmak isteyen vatandaşlar stantlar önünde uzun kuyruk oluşturdu.
Bu fuar daha öncesinde festival olarak biz devam ediyorduk. Bu dördüncü yıl aslında bu fuar organizasyonun. Dondurma ve tatlı fuarı olduğu için dondurma sektöründe ağırlıkta Kahramanmaraş ve Niğde e, burada bulunmakta. E, tatlı sektöründe Gaziantep tabii ki ve Hatay, yani künefe kısmında da Hatay. E, bu tatlı sektöründe önde oldukları için ağırlıkta o şehirlerden biz katılımcı alıyoruz.
Dört gün sürecek fuarda acı dondurma ve acı baklava yeme yarışmaları da düzenlendi. Acı baklava yeme yarışmasında birinci olan ve iki kilo Maraş dondurması kazanan Semih Yalçınkaya, yarışma sayesinde ilk kez acılı baklava yediğini söyledi.
Şampiyon birinci. Hemen dondurma.
İlk defa acılı baklava tattım. Yani efsane acıydı böyle. Normalde ben acıyı severim ama bu kadar çok fena acıydı. Yani gözlerimden yaşlar geldi o ara zaten. Acı yani efsane koymuşlar. Çok değişik bir acı vardı.